Salim kardeşim, bu biliyorsun teknolojiye yenik düşen tırpan, çerenti koşmak için yaptığımız. Bu hazır değil şimdi. Normalde makinede hazır sistemde ama biz bunu eski düzen yine yapıyoruz. Çerentinin ayarını yapabilmek için şöyle birlikte yapacağız. Eskiden bunlardan yaylada iyi sayır keserdik. Şimdi fındıklıklarda da kesmiyoruz. Şu şekilde götürüyoruz bunu. Şunu şuraya götürüyoruz. Bakalım ki ilk etapta bunu ayarlayabilmişim. Evet bak görüyorsun. Şu şekilde. Buradan şimdi bunu vuracağız. Bu şekilde vuracağız bunu. Ama sabitlemeden bunun bir ölçüsü var. Şöyle yere tutuyoruz bunu. Şöyle çiziyoruz. Şöyle 4 parmak olacak. 3 ya da 4 parmak. Bunun açısı tamam. Şimdi bunu güzel sabitliyoruz. Esnemeyecek ondan sonra. Şimdi buradan buraya sıkıştırıyor. Daha da vurabileceğiz onu. Kale oldu artık.
Muhtar, bu ismi var mı?
Şimdi
Taktığın parça ismi var mı?
yok, sadece bunu tutması için odun çerepli diyoruz buna biz. Şimdi burasını da çapraz almamız lazım ki çayırı alması için. Düz alırsak çayırı alır burası, toplar. Şunu şu şekilde çapraz şekilde şöyle. Çünkü yerle temasını azaltacağız ki çayır toplamasın. Kolay çalışsın. Evet, göründüğü gibi. Evet. Bu şu an gördüğünüz şekilde açısıyla beraber arkadaşa hayırlı olsun.
Göster bakalım muhtarım nasıl kesiyordu?
Şu şekilde biliyorsun. Bir yak hafif önde olacak. Ağzı yerde olmayacak, sırtı yerde olacak şu şekilde. Şöyle hafif hafif çayırın peşine gideceğiz. Bu şekilde bunlar yapılıyor. Arkadaş çalışmaya fındıklık altı vuracak inşallah. Bir kaza etmez. Pek de bilmiyor ama ya, yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun diyoruz. Şimdi